M H P Düzce Milletvekili Ümit Yılmaz, dünkü meclis görüşmelerinde on beş Temmuz hain darbe girişiminde bulunan FETÖ mensubu iş adamları ve şirketlerinden alacağı olan birçok Düzcelinin iki yılı aşkın zamandır alacaklarını alamadığını gündeme getirdi. Yılmaz gündem dışı söz alarak alacağı olan esnaf ve müstahsil vatandaşlarımız ekonomik olarak son dönemde oldukça zor durumdadırlar. Artan döviz kurları ve faizler bu vatandaşlarımızın alacağını zaten eritmiştir. Şirketlere atanan kayyumlar maalesef mağdur vatandaşlarımızla ilgilenmemekte ve sorunlarına kulak tıkamaktadırlar. Atanan kayyumlar mağdur vatandaşlarımızın alacaklarını bir an önce ödeyerek üzerine düşeni yapmalıdır dedi. Atanan kayyumların aldıkları maaşların toplumda söylentilere ve rahatsızlığa sebep olduğunu belirten Yılmaz, el konulan şirketlerin tasfiyesinin aldıkları maaş kesileceği için kayyumlar tarafından geciktirildiği dedikodusu hızla yayılmaktadır. İlgili bakanlığın konuyla ilgili çalışma yapıp yapmadığını Sayın Komisyon'a soruyorum şeklinde konuştu.
on beş Temmuz hain darbe girişiminde bulunan FETÖ mensubu iş adamları ve şirketlerinden alacağı olan birçok vatandaşımız iki yılı aşkın zamandır Düzce'de alacaklarını alamamıştır. Alacağı olan esnaf ve müstahsil vatandaşlarımız ekonomik olarak son dönemde oldukça zor durumdadırlar. Artan döviz kurları ve faizler bu vatandaşlarımızın alacağını zaten eritmiştir. Şirketlere atanan kayyumlar maalesef mağdur vatandaşlarımız ile ilgilenmemekte ve sorunlarına kulak tıkamaktadır. Atanan kayyumlar mağdur vatandaşlarımızın alacaklarını bir an önce ödeyerek üzerine düşeni yapmalıdır. Atanan kayyumların aldıkları maaşlar toplumda söylentilere ve rahatsızlığa sebep olmaktadır. El konulan şirketlerin tasfiyesinin aldıkları maaş kesileceği için kayyumlar tarafından geciktirildiği dedikodusu hızla yayılmaktadır. İlgili bakanlığın konuyla ilgili çalışma yapıp yapmadığını Sayın Komisyon'a soruyorum.